Karaman'da vatan bayrak diyerek yaşlı çiftin yüz altmış bin lirasını dolandırdılar. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibralacom sitenizde ve ibralacom YouTube sayfanızda. Karaman'da kendilerini polis olarak tanıtan telefon dolandırıcılarına yüz altmış bin lira paralarını kaptıran yaşlı çift, şahısların tekrar arayarak para istemeleri üzerine şikayetçi olunca dolandırıldıkları ortaya çıktı. Polis arkadaş vatan diyecek, siz de bayrak deyip parayı vereceksiniz diyerek dolandırıcılık olayını gerçekleştiren zanlı polisin titiz çalışması sonucu Şanlıurfa'da yakalanarak Karaman'a getirildi ve tutuklandı. Dolandırıcılık olayı on yedi gün önce Ziya Gökalp Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre dolandırıcılar telefonla aradıkları emekli gurbetçi yetmiş sekiz yaşındaki R G'ye terörle mücadele polisi olduklarını ve bankadaki hesaplarından terör örgütüne para aktarıldığını, kendilerinin ise parayı güvenli hesaba aktaracaklarını söylediler. Bunun üzerine yaşlı adam eşiyle birlikte tüm söylenenlere inanarak parayı çekip kendilerine vereceğini söyledi. R G ile telefon irtibatını hiç kesmeyen dolandırıcılar yaşlı adama kesinlikle bu durumdan kimseye bahsetmemesini istedi. Yaşlı adamın tamamen inandığına kanaat getiren dolandırıcılar harekete geçti. R G'den bankadaki tüm parasını çekmesini isteyen dolandırıcılar paraları almak için evine sivil polis memuru göndereceklerini söyledi. Her şeyi planlayan dolandırıcılar yaşlı adamın evine gelecek olan polis arkadaş vatan diyecek, siz de bayrak diyerek parayı arkadaşa vereceksiniz dedi. Yaşlı adamsa bir gün sonra eşiyle birlikte bankaya giderek hesabındaki on üç bin euro ile yirmi dokuz bin Türk lirasını çekti. Yaşlı çift daha sonra evlerine gelen dolandırıcı Mehmet Y'ye poşet içerisinde paraları teslim etti. Paraları alan dolandırıcılar ise hemen ticari araçla Karaman'ı terk etti. Paraları alan dolandırıcılar bir gün sonra tekrar yaşlı çifti arayarak para istedi. Durumdan şüphelenen yaşlı çift Asayiş Şube Müdürlüğü'ne giderek şikayetçi oldu. Yapılan soruşturma sonucu yaşlı çiftin telefon dolandırıcıları tarafından dolandırıldıkları ortaya çıktı. Karaman'a şehirler arası otobüsle gelen telefon dolandırıcısının yakalanmamak ve tespit edilmemek için yaşlı çiftin evine gidişinde ve kent terk ederken dört farklı ticari araca binerek seyahat ettiği ortaya çıktı. Yaşlı çift dolandırıcıların tekrar telefonla arayarak para istemeleri üzerine Asayiş Şube Müdürlüğü'ne giderek şikayetçi oldu. Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla polis dolandırıcıları yakalamak için vakit kaybetmeden harekete geçti. Dedektifler dolandırıcıları tespit edebilmek için G B T sorgusu yapılan şüpheli şahıslar ile şehir genelinde kent güvenliği yönetim sistemindeki tüm kameraların görüntülerini incelemeye başladı. Yapılan çalışmalar sonucunda dolandırıcı geldiği Karaman Şehirler Arası Otobüs Terminalinde ticari taksiye binerken tespit edildi. Takibi sürdüren ekipler şahsın tam eşkalini ise kola ve su almak için girdiği bakkal dükkanının güvenlik kamerasından belirledi. Şahsın görüntü ve fotoğraflarını Şanlıurfa Emniyeti ile paylaşan Karaman polisi, uyuşturucu ve dolandırıcılıktan çok sayıda sabıka kaydı bulunan Hakkari Mehmet lakaplı Mehmet Y olduğunu tespit etti. Dolandırıcı Mehmet Y, ticari taksiyle gittiği yaşlı çiftin evinin yanından bekleyerek bir süre etrafı gözetlemiş. Gözetleme yaparken de bakkal dükkanından aldığı kolayı içmiş. Kola bittikten sonra da parayı alarak oradan hızla ayrılmış. Şahsın yakalanması için Karaman Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü özel bir ekip oluşturdu. Özel ekip Şanlıurfa polisi ile birlikte düzenlediği operasyonla telefon dolandırıcısı Mehmet Y'yi yakalayarak gözaltına alındı. Karaman'a getirilen zanlı işlemlerinin tamamlanmasının ardından sevk edildiği bir mahkemece tutuklanarak Karaman M tipi kapalı cezaevine gönderildi. Gelişmeleri ve o detayları aktarıyoruz ibrala nokta com sitenizde ve ibrala nokta com YouTube sayfanızda.